Hepinize hayırlı bir yaz diliyorum. Unutmayın, tatil yok, tebdil var. Zira kalbiniz tatil yapsaydı ona ölüm derlerdi. Eğer yeryüzü tatil yapsaydı ona kıyamet derlerdi. Eğer güneş tatil yapsaydı ona kıyamet derlerdi. Eğer şu atmosfer tatil yapsaydı ona kıyamet derlerdi. Dolayısıyla kainatta tatil yapan bir şey var mı? Tatil yok. Tatil atıl kalmaktır. Atıl kalamaz bir mümin. İnşallah yazı boş geçirmezsiniz. İnşallah Rabbimize hesap vereceğimiz zaman Ya Rabbi o güne de bir salih amel sakladım dersiniz. Rabbim ömrünüzü, dünümüzü, günümüzü ve meçhul sonumuzu hayretsin. Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı bir yaz diliyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.